Öncelikle hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle vermiş olduğum hayat bilgisi ödevini hep beraber kontrol edelim. Sayfa 19'u açtım. Birinci soruyu okuyorum. Pazartesi günü görsel sanatlar dersi olan Efe çantasını aşağıdaki ders araç ve gereçlerinden hangisini koymalıdır diyor. Şimdi görsel sanatlar dersinde hangisi lazım olur çocuklar? Tabii ki de sulu boya. Çünkü resim yapacaklar değil mi? Sulu boyayı işaretledim. B seçeneğini işaretledim. Geldim ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi ilkokul ikinci sınıfa giden bir öğrencinin yapabileceği bir etkinlik değildir diyor. Bisiklet sürmek, evet bisiklet sürebilir. Araba kullanmak, araba kullanamaz çünkü daha yaşı çok küçük. Resim yapabilir, evet. O yüzden araba kullanmak değildir. Onu işaretliyorum. Üçüncü soruyu okuyorum. Yukarıdaki konuşmayı yapan çocuk aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kıvırcık, siyah saçlı, uzun boylu ve esmerim. Bilin bakalım ben kimim? Şimdi bakalım kıvırcık, evet. Burada da bir kıvırcık çocuk var. Uzun boylu diyor. Evet, buradaki çocuk uzun boylu ve esmerim dediği için ben A seçeneğini işaretliyorum çocuklar. Geldim dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi fiziksel bir özelliğimiz değildir diyor. Şimdi baktığımızda A seçeneğinde sevdiğimiz yemekler, B seçeneğinde saçlarımızın rengi ve şekli, gözlerimizin rengi diyor C seçeneğinde de. Bizim fiziksel özelliklerimiz saçlarımızın rengi ve şekli olabilir, gözlerimizin rengi olabilir ama sevdiğimiz yemekler olamaz. O yüzden A seçeneğini işaretliyorum. Aşağıdaki çocuklardan hangisi sokak sözcüğünün tanımını yapmıştır diyor. Şimdi sokak sözcüğünün tanımına bakalım. Sokak sözcüğümüzün tanımı neydi? Cadde ve bulvarlardan daha küçük yola sokak diyorduk biz. O yüzden bakalım hangisi bunu söylemiş. A seçeneğinde bir yerleşim birimindeki ana yola denir. B seçeneğinde cadde ve bulvarlardan daha küçük yola denir. C seçeneğinde bir şehrin bölündüğü parçalardan her birine denir diyor. Şimdi baktığımızda o zaman B seçeneği cadde ve bulvarlardan daha küçük yola biz sokak diyorduk. O yüzden B seçeneği doğru diyorum çocuk.
Altıncı soruya bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisinde sınıf panosu hazırlanmaz ya da süslenmez diyor. Aşağıdakilerden hangisinde sınıf panosu hazırlanmaz ya da süslenmez diyor. A seçeneğine baktığımda belirli gün ve haftalarda. Evet, belirli gün ve haftalarda sınıf panosu süslenebilir çocuklar. Milli bayramlarda evet sınıf panosu süslenebilir ama doğum günümüz sadece bize özel olduğu için sınıf panosu okulla alakası olmadığı için sınıf panosu süslenmez çocuklar. Geldim 20. sayfaya, biraz büyüteyim. 7 ve 8. soruyu buradaki görsele göre yapacakmışız çocuklar. Baktığımızda görseli herkes görüyor değil mi? 7. soruyu okuyorum. Atatürk Caddesi ve Lale Sokağı'nın köşesinde Atatürk Caddesi ve Lale Sokağı'nın Atatürk Caddesi ve Lale Sokağı'nın köşesinde aşağıdakilerden hangisi vardır diyor. Menekşe Sanat Merkezi. Menekşe Sanat Merkezi görmüyorum. Atatürk Kütüphanesi görmüyorum Atatürk Kütüphanesi'ni. Lale Market. Evet, Atatürk Caddesi ve Lale Sokağı'nın köşesinde Lale Market var. O yüzden C seçeneği diyorum çocuklar. Geldim 8. soruya. Gül İlkokulu hangi sokakların arasındadır diyor. Bakalım Gül İlkokulu hangi sokakların arasında çocuklar? Gül Sokak ve Lale Sokağın arasında. Gördünüz mü? Gül Sokak ve Lale Sokağın arasında. Baktığımızda A seçeneğinde Gül Sokak ve Açelya Sokağın arasında diyor. B'de Atatürk Caddesi ve Menekşe Sokağın arasında diyor. C'de de Gül Sokak ve Lale Sokağın arasında diyor. O zaman benim doğru cevabım C seçeneği çocuklar. 9. soruyu okuyorum. Aşağıdaki çocuklardan hangisi Gül İlkokulu'nun adresini arkadaşlarına doğru tarif etmiştir diyor. Baktığımda A seçeneğinde Gül İlkokulu Atatürk Caddesi'nin sonunda Mevsim Lokantası'nın solundadır diyor. Bakalım Gül İlkokulu burada. B'ye bakalım. Gül İlkokulu Gül ve Atak apartmanlarının karşısında. Bakalım Gül İlkokulu Gül ve Atak apartmanlarının karşısında ve Atatürk Caddesi'ndedir. Atatürk Caddesi'ndedir. Görüyor musunuz çocuklar? Gül Apartmanı ve Atak Apartmanı'nın karşısında Atatürk Caddesi'nin üzerindedir. O yüzden B seçeneği doğru diyor. Çocuklar bugünkü dersimiz bu kadar. Kontrol ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.